Tamam abi saysın, siz saklanın hadi.
Hayır, sayıyorum.
Saklan.
1, 2,
Saklan saklan Zeynoş.
6, 7, 8, 10. Benim arkam sağım solum söyle. Neredeler?
Neredeler Zeynoş?
Söyle.
<laughs> Zeynoş Ebuş nerede? Ben bilmiyorum ki nerede olduklarını. Saklandılar onlar. Bayağı da güzel bir yere saklandılar. Buldun mu?
Buldum buldum buldum.
<laughs> Abo! O sizden önce geldi.
Sobeledim, ben sobeledim.
Evet, Ebuş sobeledin. Zeynoş nerede?
Zeyno sobeledim.
Zeynoş da mı sobeledin?
Şimdi Zeyno.
Ana, Zeynoş sen de sobelenmişsin.
Bak anne öyle. Tam say. Say.
Şimdi Zeynoş mu sayıyor? Hadi Zeynoş sen sayacakmışsın.
2, 5, 6, 7, 9, 1.
Bir. Sağım, solum, önüm, arkam sobe.
Evet.
Saklanmayan ebe.
Sobeleyeceğiz.
Ay geldiler Zeynoş.
Sobe.
Koş koş Zeynoş koş.
Sobe.
Hepsi senden önde geldi. Bak.
Abi beni niye görüyor?
Sobelediler.
Ben o demirliki yapıyordum, beni oraya bakmadan oraya gitti.
Görmedi mi? Görmemişsin Zeynoş sen.
Ben oradaydım, görünüyordu.
Hiçbirini. <laughs>
Hayır, hayır gördüm.